Mi hocam? Hangisini?
Yok yok dediniz ya işte dini eksik, aklı eksik.
Ha, aklı ve dini eksik hocam. Buyurun lütfen.
Yani tabii öyle bir aklı ve dini eksik. Ne dini eksik? Kim dedi aklı eksik? Yani öyle bir şey. Yani <laughs> insan ahseni takvim üzere yaratıldı diye
Vallahi daha da akıllılar hocam kadınlar yani. Gün ayak bize bunu ispatlıyor zaten.
yani neyse o şimdi daha akıllı kısmı kadınına göre değişir.
Evet.
Daha akıllı kadınlar olur, daha akıllı erkekler olur. Herkesin aklı her konuda eşit gitmez. Yani bir küçücük bebek ağladığı zaman onun dilinden annesi anlıyor. Gerçi sen de epeyce anlıyorsun bebeğin pozisyonlarından ama yani insanlar öyle, yani herkesin becerikli olduğu alanlar var arkadaş. Bu cinsiyet üzerinden gitmez ki bu. Bu bir üstünlük sebebi değildir. Buradan yarışmanın, birbirini mağlup etmeye gayret etmenin bir alemi yok. Aklı yarımdır, aklı yarımdırdan malzeme olarak kullandıkları kadının şahitliği. Emreciğim, kadının şahitliği.
O meseleye geleceğiz hocam.
İşte yani tam evet. Onun altında işlenir. Dini yarımdır, aklı yarımdır. Aklı niye yarımdır? Sahabi hanımlar sormuşlar peygamberimize. Güya peygamberimize demiş ki sizin aklınız yarımdır. Allah Allah, der mi böyle bir şey peygamberimiz ya? Bir insan türünü böyle yarım akıllılıkla nasıl itham eder peygamberimiz? Bu rivayetin ona aidiyetini insan bir sorgulamaz mı yani? Bakın baştan beri söylüyorum. Kur'an insan üzerinden tanımlama yapar ya. Kadın üzerinden değil, erkek üzerinden değil. Genel kategorisi budur. Efendim şahitlikte iki kadının şahitliği bir erkeğin şahitliğine eşittir. Tabii nerede var? Kur'an'da var.
Hocam ona daha sonra geçelim isterseniz.
Tamam.
Onu ayrı bir soru olarak soracağım ama burada mesela aynı rivayette ki işte Kütüb-i Sitte'de geçiyor bütün konuştuğumuz rivayetler.
Evet.
Bu rivayette Peygamberimizin sözü olarak kadınlar aynı zamanda çok sadaka verin ve cehennem ehlinin çoğunluğunun kadınlardan oluştuğunu görüyorum şeklinde bir ifadesine de yer veriyorlar rivayetin içerisinde maalesef.
Evet.
Böyle bir iddia da var.
Yani işte bakın bunun üzerinden yani böyle baştan bir suçluluk tanımlamasıyla bir insanı tanıtıyor olmak kadir şinas bir şey mi yani? Bir insanın kadın olması onun elinde mi? Erkek olması onun elinde mi? Nasıl bir suçlama konusu? Zaten aklı yarımsa onun değerlendirmesi de yarı yarıya olacak demektir.
Sorumlu demiş oluyor.
Yani o sadakayla neyi tamamlamaya gayret edecek? Allah'ın yarım yarattığı bir şeyi kim tamamlayabilecekmiş ki? Kimin böyle bir cüreti var? Yani eksik olan bir kabahat ise bunu tamamlamak haşa Allahu Teala'nın eksik bıraktığını tamamlamak gibi bir şeydir.
Zaten şöyle söylüyor hocam.
Böyle şeylerin Kur'ani referansı yoktur Allah aşkına yani.
Hocam hatta rivayetin devamında buradan bakıyorum şu anda da şöyle buyurdu diyor Peygamberimiz için haşa.
Çok lanet ediyorsunuz. Kocalarınızın sizin için yaptığı iyiliklere nankörlük ediyorsunuz. Aklı başında bir erkeğin aklını sizin kadar çelebilen, aklı ve dini eksik başka bir varlık görmedim. Ey kadınlar topluluğu demiş peygamberimiz. Mesela diyelim hocam böyle bir rivayeti peygamberimiz söylemiş olsa diyelim. Hem erkeğe hem kadına hitaben Allah'a çok nankörlük ediyorsunuz der. Yani niye kalkıp da kadına desin ki kocanıza nankörlük ediyorsunuz yani?
Tabii. Tabii ama işte o kanitat kelimesi var Kur'an-ı Kerim'de Emreciğim. Onu kocalarına boyun bükenler, itaat edenler diye ifade ediyor. Halbuki ve men yaknut minkünne lillahi ve rasulihi. Allah'a ve Resulüne boyun eğme ile alakalı bilgilerdir. Bu insanın insana boyun eğmesi değil. İşte Nisa suresi 34. ayette de var. Fes-salihatu kanitatun hafizatun lil gaybi. Oradaki kanitat kelimesine de bu kocalarına boyun bükenler diye. Orada ayette öyle bir şey yok. Onu oraya sokuşturuyor. Onu oraya sokuşturunca biri de meal okuyunca diyor ki ah bak öyle diyor. Halbuki ayette olmayan bir şeyi rivayetleri esas almanın sonucu olarak rivayeti esas alıyor, ayeti yorumluyor.